Evet arkadaşlar, büyük gün geldi çattı. UEFA Kupası'nda çeyrek final ilk maçında P S V Eindhoven'la oynayacağız. Evet, kurallar çekildikten sonra bazı maç otoriteleri bizim çok zorlanacağımızı belirtti ama İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamayacağız. Şu anda istediğimiz kadroyu oluşturmuş durumdayız. Camre'yi orada kanattan, evet, Musa solda Batistuta ile yer değiştirsin. Şu anda evet, Salih Uçan aslında bana şu anlık yer sağlayabilir. Salih Uçan biraz daha göbekte oynasın istiyorum. Evet. Bu şekilde maça başlayalım ve maç başlasın. P S V Eindhoven gerçekten güçlü bir rakip ama biz de güçlüyüz. Biz de formundayız, formumuzdayız. Maçı atlatacağımızı umuyoruz. Evet, maç başladı ve aa, orada bir kapsaydık çok tehlikeli olacaktı. Evet, şimdi Musa Sow aldı. Musa Sow'dan Camre'ye. Camre'den şimdi Musa Sow topu çeker de tehlikeli olur. Şimdi Viego alırsa tehlikeli olur. Viego şutunu çekti, kalecide kaldı. Viego şutunu çekti ama zayıf bir şut oldu bu. Evet, şimdi havalandırılan top. Evet, orada topun bizde kalması gerekiyor ama kalmadı. Şimdi evet, dikkat etmek lazım. Offside. Offside, evet, Mertens offside'e kaldı. Evet, şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den Colman'a. Kısa paslarla gideceğiz. Almeni'ni. Almeni'den şimdi Camre aldı topu. Camre Bakisuta'yı gördü. Bakisuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow'dan Sto'a. Tekrardan Musa Sow'a. Önünde bir boşluk var ve gol! Musa Sow! Musa Sow! Sto orada ikili paslaşma yaptılar. Görüyorsunuz Batistuta, Musa Sow, Musa Sow'dan Sto, Sto tekrardan Musa Sow'a ve gol. Harika bir şut. Harika bir gol. Evet. P S V Eindhoven tekrardan maça başlayacak. Bu gol müthiş iyi oldu. Müthiş moral oldu bizim için. Evet, Almeri'ni şimdi orada araya giremedik. Araya giremedik ama sıkıntı yok. Şimdi tekrardan topu kazandık. Şimdi Camre. Camre'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan şimdi Sto aldı topu orada. Sto tekrardan gelmedi. Gelmedi. Viego'ya gelseydi büyük tehlike olacaktı.
Şimdi Gökhan Gönül. Ondan Salih Uçan'a. Salih Uçan'dan Viego. Viego şimdi Sto. Sto. Kalenin üstüne gitti. Sto biraz daha köşeye vurabilirdi ama kalenin üstüne gitti top. Yapacak bir şey yok. Şimdi tekrardan baskıya geldi Viego. Musa Sow da orada baskıda. Evet, şimdi Bakisuta da geldi. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül müthiş bir müdahale yaptı Gökhan Gönül. Şimdi yanında arkadaşı vardı Can Emre'nin ama yanlış yere oynadı. Şimdi Gökhan Gönül orada. Gökhan Gönül kalecisine döndü. Şimdi ondan Nuhu'ya. Nuhu'ya topu sürüyor. O önündeki boşluğu değerlendirdi. Nuhu'ya topu sürüyor. Şimdi attı Viego'ya. Viego'ya attı. Viego şimdi Bakisuta'ya. Bakisuta Camre'ye gelmedi top. Ama Salih Uçan orada. Faul mü? Hayır dedi hakem, oynayın. Tehlikeli bir pozisyon. Şimdi Kolman orada. Kolman topu bırakmadı. Kolman topu bırakmadı. Şimdi Camre'ye geçer mi? Geçmedi. Evet, bu paslara biraz dikkat etmek lazım. Daha kısa oynarsak daha rahat olacak. Kolman şimdi oraya baskıya geldi. Evet. Evet. Şimdi Camre. Camre'den evet, Musa Sow. Musa Sow'dan şimdi Viego'ya. Viego Musa Sow'u gördü. Ondan Salih'e. Salih'ten Camre'ye. Ondan Bakisuta'ya. Bakisuta şimdi Musa Sow'a vurdu. Viego'ya. Viego. Rakibin ayağına takıldı. Güzel bir atak girişimiydi. İlk yarı bitti. İlk yarıyı bir sıfır önde bitiriyoruz. Bizim için gerçekten güzel oldu. Evet, artık birkaç değişiklik de yapabiliriz. Oyuncularımız yorulmasın. Salih'in yerine Jormi'yi görmek istiyorum. Orada Camre'nin yerine Özer. Özer biraz daha sağ kanatta oynayabilir. Şu anda Kolman biraz yorgun. Bekir'i orada Kolman'ın yerine değerlendirebiliriz. Evet, üç değişiklik birden başlayacağız ikinci yarıya. Evet, maç başladı. Bekir. Bekir'den şimdi Gökhan'a. Gökhan'dan Özer'e. Özer. Özer şimdi Musa Sow'a attı ama offside mı diyoruz? O, orada bir sertlik var. Hakem bunu görmedi. Hakem bunu görmedi. Matavz. Matavz gidiyor. Matavz orada Noe'yi geçti. Almen'in de geldi. Almen'in de geçti. Bekir. Bekir ama dönen top, dikkat. Evet, orada bir itişme var. Faul mü? Penaltı mı verdi hakem?
Hayır, bu olmasın. Hayır, çok tehlikeli bir yer. Çok tehlikeli, çok tehlikeli gerçekten. Dikkat etmek lazım. Wijnaldum. Maalesef gol yiyoruz. Maalesef Wijnaldum oradan çok iyi vurdu. Top çıkmadı. Yani tamamen atlatılmış bir pozisyonda geri kaldık tekrardan. Kötü oldu. Şimdi Musa Sow. Musa Sow Viego'ya. Viego'dan geçmedi. Atmak istedi ama şimdi o bu da penaltı olması lazım. Bu da penaltı olması lazım. Hakem es geçti. Dikkat etmek lazım şu anda. Skor istediğimiz gibi gitse de evet Bekir biraz hızlı hareket etmek lazım. Rakip güçlü, rakip güçlü, rakip güçlü. Dikkat etmek lazım. Rakip güçlü, dikkat etmek lazım. Sto evet orada almak lazım. Özer, hadi hadi Özer. Haydi haydi dikkat edin. Aferin. Şimdi evet Musa Sow. Musa Sow. Şimdi Sto aldı topu. Sto Özer Hurmacı'ya attı. Özer'den Musa Sow ama top bizde kalmadı maalesef. Havalandırılan top. Evet Sto. Önünde bir boşluk var Sto. Şimdi Sto çekti topu. Musa Sow'a attı. Musa Sow'dan şimdi Bakistuta'ya. Ondan Özer'e. Özer. Özer şimdi çekti topu. Evet Bakistuta'ya. Bakisuta çok geç kaldı. O sağda müthiş bir boşluk var. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Almelini geldi. Almelini alamadı. Şimdi Nuhu'ya. Nuhu'ya. Bakayım oynayın dedi. Bekir geldi. Bu sefer aldık. Bekir geldi. Bu sefer aldık. Evet şimdi Stoch'ta top. Stoch'tan Viego'ya. Viego'dan Jorme'ye. Jorme şimdi Bakistuta'ya attı ama Bakisuta alamadı topu. Hakem oynayın dedi. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Top onlarda kalırsa dikkat. Dikkat. Aman aman aman. Oo, Wijnaldum. Wijnaldum gerçekten performans çok yüksek. Evet ilk maç bir bir. Böyle bitecek mi? Evet şimdi Sto, Sto'dan Viego'ya. Viego'dan şimdi Musa Sow'a. Musa Sow pası geçmedi. Musa Sow'un pası geçmedi. Şimdi Bekir. Bekir'den evet şimdi Bakisuta istedi topu. Bakisuta çekti. Viego, Viego ve gol.
Son dakikada P S V'yi yıktık. Son dakikada P S V'yi yıktık gerçekten. Harika, harika çocuklar. iki bir öne geçtik. Ve bu iş burada biter. Bu iş burada biter. Ve maç bitti. iki bir galip geliyoruz. Büyük avantaj sağladık ikinci maç önünde. Harika bir galibiyet. Bir dahaki maçta görüşmek